Murat abi arayacağım bak.
Tamam gel.
Bak valiyi bir arayacağım.
Tamam gel. Yusuf Bey gel sen bizim arabamızı.
Değerli basın mensupları, bilindiği üzere iki gün önce polisimiz rutin denetimlerini yaparken e, ikili diyaloglarda e, geçirdikleri bir rahatsızlıktan dolayı e, bir açıklama yapma zorunluluğu hissettim. E, polisimiz e, çok zor şartlar altında zaten görev yapıyor. E, tüm vatandaşlarımız aslında e, yardımcı olması gerekirken e, alkol denetimi esnasında bir vatandaşımız e, çok aşırı tepki gösteriyor ve yanındakinin de desteklemesiyle e, hakaretler oluyor. E, e, yüz, e, yüzlere karşı e, ifadeler son derece rencide edici olduğu için polisimize moral olsun düşüncesiyle o denetimleri yapan ve hakaretlere maruz kalan polis arkadaşlarımıza e, teşekkür belgesi verdik. Tabii polislik çok zor bir görev. Hem kanunları, mevzuatları uygulamaları, aynı zamanda vatandaşlara karşı iyi davranmaları, bu iki unsuru bir arada barındırmak gerçekten bir polis için çok zor bir görev. Ama bu arkadaşlarımız bu zoru başardı. Aksaray'ımızın, Aksaray'ın e, Anadolu'nun özü Aksaray, e, milletiyle, e, bütün e, gençleriyle gerçekten onlara örnek olacak bir tavır gösterdiler. E, olgunluklarını bırakmadan, e, hassasiyetlerini bırakmadan, e, kibarlıklarını bırakmadan görevlerini yaptılar. Ve bu bütün Türkiye'ye örnek oldu. Polis teşkilatının yüz, yüz akı olacak çok güzel bir uygulama gösterdiler. Çok güzel bir olgun tavır gösterdiler. Devletin vakarını, ciddiyetini bir yandan gösterdiler. Ayrıca e, sabırlı davranarak, e, kırıcı olmadan e, görevlerini yapmaları gerçekten e, beni duygulandırdı şehrin valisi olarak. E, bu itibarla onları e, bu sabah e, çağırdık ve kendilerine e, teşekkür belgesi verdik ve örnek olmalarından dolayı. Bu polis arkadaşlarımızı yetiştiren anaların, babalarına çok çok teşekkür ediyoruz. Allah sayılarını artırsın. Ayrıca bu polis kardeşlerimizin yöneticilerine de aynı zamanda teşekkür belgesi verdik. Çünkü yöneticiler neyse yönettikleri de odur anlayışına hareketle. Biz bu güzel harekete duyarlı davranarak aslında Türk Polis Teşkilatı'nın ne kadar merhametli olduğunu, ne kadar kalbi güzel olduğunu, ahlaklı ve karakterli olduğunu bir kez daha bu tavırlarıyla gösterdiler. Ben bütün polis teşkilatını Bu yönüyle sayıların artmasını çok temenni ediyorum. Vatandaşlarımıza da e, polislerimize karşı daha duyarlı, daha hassas ve onları daha kucaklayıcı olmalarını özellikle şehrin valisi olarak tavsiye ediyorum. E, vatandaşlarımız unutmasınlar ki e, biz evimizde, sıcak yuvamızda huzurlu bir şekilde uyuyabiliyorsak, sokaklarda, caddelerde çocuklarımızla rahat dolaşabiliyorsak, A V M'lerde rahatça alışveriş yapabiliyorsak, tatillerimizi rahatça yapabiliyorsak, bunları görevlerini layıkıyla yapan vefakar ve cefakar polisler sayesinde olduğunu asla unutmamamız gerekiyor. Bunu ben şehrin valisi olarak bütün halkımıza tavsiye ediyorum. Lütfen polislerimize iyi davranalım. Allah yolunuzu açık etsin. Bu davranış gerçekten polis teşkilatının ne kadar güçlü bir müessese olduğunu, sabırlı, kuralları uygulama noktasında profesyonel olduğunu göstermesi açısından çok anlam ifade ediyor. Ben sizleri yürekten kutluyorum, alnınızdan öpüyorum. Sağ olun, başarılar dilerim.
Sayın Valim, Asayiş Müdürü zaten. Polis memuru Hüseyin Ali Sayın Valim. Polis memuru Yavuz Müdür.
Polis memuru Eyüp.
Polis memuru Muhammed. Polis memuru.
Evet, sizi tebrik ediyorum, kutluyorum. Allah sizden razı olsun. Çok örnek bir davranış sergilediniz. Tüm polis camiasına ve Aksaraylı tüm hemşehrilerimize, Türkiye'deki, ülkemizdeki tüm vatandaşlarımıza onların takdirini kazanacak örnek bir tavır sergilediniz. Hepinizi alnınızdan öpüyorum. Tebrik ediyorum. Sağ olun.
Sağ ol. Serkan Yüzbaşı.
Çekiyoruz efendim.
Zafer Müdürümüz.
Müsaade.
Kameraya da gel istersen.
Tebrik ediyorum. Sağ olun. Güzel bir örnek.
Polis memurumuz Doğan Coşkun.
Ama
Polis memurumuz Yalçın Kara.
Sağ olun Sayın Valim.
Polis memurumuz Hüseyin Ateş.
Tebrik ediyorum. Kutluyorum.